Peki ben de <clears throat> çok güncel bir başka konuyu sormak istiyorum size. Hem size hem de hocama. Şimdi hali hazırda biz Amerikan seçimlerine yakın bir tarihe kadar bir yeni sıcak bir dünya savaşından söz eder olduk. İşte İsrail, Filistin ve Lübnan meselesi yüzünden, İran, İsrail meselesi yüzünden ve bunun artık bir vekalet savaşından bir başka şeye dönüşebileceği konusu her tarafta seslendirilmeye başlandı.
Ben onun çok mutabık değilim. Yani bir dünya savaşına dönüşebilecek, yani İsrail-İran boyutu kazanabilir.
Değilsin ama bu haberler yapıldı ama konuşuldu, tartışıldı.
Yapıldı. Dışişleri Bakanı'nın Sayın Fidan'ın da bu yanında açıklaması oldu.
Evet.
Ama bu yani hocamın yanında bunları söylemem benim
Bravo, evet.
Ama bir sürü bakanlığın oldu.
haddime değil ama hı?
O çok ayıp. Bir sürü bakanlığın oldu. Yani biz basının bu tip palavralarına alışığız.
Birçok bakanlık yaptı.
Bunu dünyada yapmayan gazete yok. Hani diyoruz ya bizde basın ahlakı yok sanki, dışarıda çok var.
Onlarda da çok seslendirildi.
Tamam canım, basın bu yani, yapıyor neticede bir şey. Fakat hükümet yetkililerinin falan böyle vahim üsluplar takınması bence tehlikeli bir şey ve kabul edilemez. Yani ben demiyorum ki bizde Eshab-ı Kehf'in ebedi uykusuna daldır.
Ha.
Ortalık süt şekerdir, vatandaş işine bak uyu. Fakat bu derecede de böyle sinirlerimi kaldırmaya, milleti işinden gücünden etmeye, çoluğunu çocuğunu kaçırma havasına sokmaya, garip garip arsa ev spekülasyonlarına bilmem nelere sevk etmeye lüzum yok.
Ha.
Yani bu gibi şeyleri açıkladığın zaman iyi olmaz. Mesela İsrail Türkiye'ye hiçbir şekilde saldırmaz. Saldırmaz yani, yok böyle bir şey, olmaz. Olmaz yani, mümkün değil. Çünkü adamların herhalde bunlar iyi oryantalisttir, iyi Türkologtur. İstihbarat servisleri çok aladır ve bizimkini de tanırlar. Bizimkiler de onları tanır. Bu memleketin ordusu nedir, öbür taraf nedir onun kavga ettiği, bunu bilir. İran'ın ne olduğunu da bilir. Onlar İran'la da çok alttan üstten giderler. Başka stratejik numaralar da vardır. Yani iki Cihan Harbi'nde de Amerika Rusya ile her türlü zıtlığa ve tersliğe rağmen beraber oldu.
Evet.
Yani her türlü zıtlığa ve tersliğe rağmen beraber oldu. Yani Stalinist bir Rusya'yı sen Roosevelt'in kucaklayabilmesine ihtimal verebiliyor musun?
Hı.
Çok enteresan bir şey. Ve Rusya'dan çok Almanya'dan çekinir Roosevelt.
Mesela daha Tahran konferansında, yani savaşın şeysi Stalingrad'dan da almışlar, çekiliyorlar. Tahran'da toplandı bunlar. Tahran konferansında Roosevelt'in tezi neydi? Almanya'yı silelim. Tamamıyla agrar bir memleket olsun. Ziraatla geçinen, ziraat ürünleri üreten bir memleket olsun. Ve Almanya'yı parçalayalım. Yani bir şekilde gerçek bir federalizmle parçalayalım. Yani düşünüyordu ki tarihteki Almanya gibi bilmem kaç tane dükalık şehir falan yapabiliriz. Öyle bir şey olmadı. Alman federalizmi laf ola bir şeydir.
Ha.
Ve Stalin savundu Almanya'nın dirilmesini, yaşamasını. Böyle bir garip bir şey oldu bu. Şimdi ortaya bir Çin faktörü çıkmış. O Çin faktörüyle Amerika'nın bağdaşması mümkün değil.
Evet.
Trump gibi bir herif bile Rusya'ya da sarılır. Çin'e karşı hiç garipsemiyorum. Ve Almanya'da belki böyle bir şeyden korkar. Her şey olabilir. Yani.
Tam burada şunu sorayım mı?
Sor.
İzin verirseniz. O zaman yani bu konjonktür içerisinde son aylarda yaşadığımız konjonktürde Orta Doğu'yu, Çin'i hesaba katarsak şöyle bir soru sorsam.
Evet.
Kim kimi arzular? Biraz basit bir soru ama yani İran kimi arzular? Harris ya da Trump diyorum size. İran kimi arzular? İsrail kimi arzular? Çin kimi arzular? Putin kimi arzular biliyoruz.
Tek tek gidelim, tek tek. Tek tek gidelim, <laughs> tek tek.
Tek tek gidelim buyursun efendim.
Mesela
Ben senden evvel bir şey söyleyeyim. İran'ın sinologları Çin'i Amerikalılardan daha iyi bilir ve etkilerler devleti. Bu bir gerçektir.
Hı.
Yani İran'da bizimkinin aksine, Büyük Atatürk'ün bütün çabalarının aksine bizde sinolog elan oturamamıştır öyle bir grup.
Hı.
İran'da sinolog vardır.
Ne demek efendim sinolog?
Bunlar Çinci, Çin uzmanları.
Çin uzmanları. Ha.
Bunlar Çin'i bilirler. Dış işlerini ve hükümeti Amerika'da olduğundan daha iyi etkilediklerine eminim.
Hı.
Binaenaleyh ben İran'ın gidip sinolog Çin takımıyla da Çin çançunlarla iş çevireceğine pek inanmam. Öyle bir şey olmaz.
Peki bu İran kimi ister efendim Amerika'da? Kim kazansın ister? Harris mi Trump mı?
Gidip sorarsan ona, o ikisi de kazanmasını ister. Belki Biden diyordur ama ona da güvenmez. Şimdi bizde de iki tip insan vardır. Yani Trump kazansın diyenler zannetmeyin ki siz basının yazdığı gibi reisi cumhurumuz ve etrafındakiler, ben demiyorum onlar diyor.
Trump kazansın diyenler ortalık birbirine girer Orta Doğu'da. Biz bu işten istifade ederiz, gireriz bir yere diye düşünenler var. Yani girer otururuz oraya diyenler vardır. Bir kısmı da aman bu herif delinin biridir, Harris kazansın derler ama Harris'e güveneceğin, yani o partiye güveneceğin nereden belli. Bak bir şeyi unutmamamız lazım tartışırken, Sedat daha iyi bilecektir. Amerikan hariciyesi ömür boyu İngiltere'den tutorluk yaptırmış, lalalık. Britanya hariciyesi lalasıdır Amerika'nın. Bu şarttır. Bu adamlar başka türlü bilemezler. Bu işten bir parça kurtulma ve öğrenmeye başlama Kissinger'dır. Almandır, entelektüel Almandır. Tarihi çok iyi bilir, Avrupa tarihini çok iyi yorumlamıştır. Müthiş bir Metternich uzmandır ve modern bir Metternich'tir. O tarzı getirmiştir aklı.
Metternich nedir efendim?
Prens Metternich, Alman prensidir ama Avusturya Başbakanı ve Dışişleri Bakanı'dır Napolyon devrinde. Ve esas şudur, nizamı tutmak istiyorsan büyük kuvvetlere önem vereceksin. En başta Osmanlı İmparatorluğu. Yani Yunan ayaklanmasını falan, efendime söyleyeyim Herodot okuyorsun, mitoloji öğreniyorsun diye gidip Yunanlara yaltaklık etmeyeceksin diyor. Lord Byron olmayacaksın diyor herif. Onun için bizimkiler çok sever onu. Bu çok açık. Şimdi bunun üzerinde durmuyorum. Böyle bir sistem var, bir sistem. Bu adam bir Yahudi entelektüelidir. Entelektüel olarak alyenedir, yabancıdır. Yetiştiği Almanya'ya bile. Alman şivesiyle İngilizce konuşan bir adamdı bu.
Evet. İngilizcesi kırık. Kırık, evet.
İngilizcesi böyle zengin tabii, düzgün ama yani <laughs> hay Nancy Vatisi.
Ama yazısı yani kitaplarında falan muhteşem bir İngilizce, böyle akıp giden bir İngilizce.
Yazısı nefis. Böyle bir herif yani bu adam. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çok tuhaf. Biz saf saf inandık ki ben de dahil, tamam dedik abi, Amerikalılara gırgır ettik, attık, laf attık. İşte Kissinger ekolü yerleşti oraya. Yerleşti. Hiçbir şey yok. İzi bile yok. İzi bile yok. Kendi itirafıyla da bunlar adam olmazlar. Bunlar adam olmazlar. Bütün bunları bilmek zorundasınız. Bunu karşınızdakilere şeytan demek ancak cahil insanların işidir. Şeytandaki zeka ve bilgi yok bunlarda. Sen kendine bakacaksın. Eğer sen saflıktan çıkarsan, etrafı iyi incelersen başka türlü bakabilirsin. Bu çok değişik. Yani ben Orta Doğu denklemini Amerika'nın çözebileceğine katiyen inanmıyorum. Bu çok açık. Onu biliyorum. Yani Orta Doğu denklemini Amerika çözemez.